Ne oldu? Hadi dön. Ne? Ne? Uzak uzaklaşıyorsun. Aa, aa, merhaba. Evet. Çıldırdı. Evet, şımarıklıkta sınır tanımıyor. Bu patinim bir, iki, üç, dört, beş, on beş. Alo, nasılsın? Tamam, sevelim. Evet, yürüyüş bir tur yürüdükten sonra böyle oldu. Kaldın mı böyle? Hı? Aa, gülüyor. <laughs> Aa? Hı? Hadi ben gidiyorum o zaman. Gideyim mi? Gideyim mi? Gideyim mi? Aşkım. Gidiyorum. Gidiyorum. Hep yaprakları. Bak bunu da sevelim. Merhaba. Nasılsın? Ne haber? Aa, merhaba dediğim yatıyor. Merhaba. Ne kadar güzel bir gözlüğüm var. Kıskanç geldin mi buraya? Ne kadar... Aa, ne oluyor be? Kız hırlıyorsun. Aa. Anam. Yüzüme yap. Uf, hapşırdı.